Merhabalar. Bu videoda Logo B iki B bir kırk sekiz versiyonu ile ürüne eklenen, kampanya tanımlamaları sırasında ürün ve müşteri seçimini kolaylaştıran yeni bir filtreleme özelliğini sizlere tanıtmak istiyoruz. Yeni özelliği sizlere tanıtabilmek için kampanyalar ekranında aktif bir kampanyayı listeledik. Kampanyanın detaylarını görüntülemek için i butonuna tıklayalım. Açılan kampanya tanımlamaları ekranında müşteri kriteri belirlemek üzere Müşteriler Combo Box'ına tıklayalım. Yeni filtre kriterlerimizi müşteri seçim ekranının hemen üst bölümünde görüntüleyebilirsiniz. İlgili filtre kriterleri müşteri özel kodları entegrasyonundan gelmekte olup, müşteri seçimi esnasında bir filtreleme kriteri olarak kullanılabilmektedir. Bu da demek oluyor ki firmanıza özel tanımlı müşteri özel kodlarının her birini filtreleme kriteri olarak kullanabileceksiniz. Ekran üzerinde filtreleme yapabilmek için kriterleri belirledikten sonra filtreleme butonuna basılır. Örnek olarak müşteri grubu üzerinden bir filtreleme yapalım. Ardından müşteri özelliği üzerinden de bir filtre yapalım. Aşağıdaki grid ekran yukarıda belirlediğimiz filtre kriterlerine göre özelleşti ve gerekli müşteri seçimini yapabilmemizi sağladı. Seçimi yaptıktan sonra kapat butonuna tıklayarak bir önceki ekrana dönebiliriz. Müşteri seçimimiz gerçekleşti. Benzer bir filtreleme yapısı ürün seçimi ekranı içinde tasarlanmıştır. Ürün seçimi yapabilmek için Ürünler Combo Box'ına tıklayalım. Açılan ekran üzerinde filtreleme kriterlerimizi ekranın üst bölümünde görebilirsiniz. İlgili ekranda kategori kriterlerine ek olarak ürün özel kodları üzerinden de filtreleme yapılabilmesi sağlanmıştır. Ürün özel kodları ekranında seçim ekranında filtreleme kriteri olarak görüntülensin mi parametresi evet olan kayıtlar bu ekranda filtreleme kriteri olarak kullanılabilmektedir. Örnek bir filtrelemeyi birlikte yapalım. Öncelikle kategorilerimizi seçelim ve filtrele butonuna basalım. Ardından seçmek istediğimiz ürünlerimizi seçelim. Kapat diyerek ana ekranımıza geri dönelim. Ürünler seçildi. Kampanya tanımlama sırasında ürün ve müşteri seçimini çok daha kolay hale getiren bu yeni filtreleme kriterleri sayesinde kampanyaya dahil edeceğiniz müşteri ve ürünleri hızlı ve pratik bir şekilde belirleyebileceksiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.